Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İsmin nedir?
Nehir Nur.
Sana bazı sorular soracağım inşallah.
Peki hocam.
Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah müminim derinmez.
Ne zamandan beri müminsin?
Kale vela günden beri Müslümanım.
Kalubelanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlar ölesi Rabbikim, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela, evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatıyla muttasıf noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur, sami ve basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu, 50 yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şu an Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dördünü bilmek lazım. Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud.
Peygamber Efendimiz'e en çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimiz babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip'tir.
Peygamber Efendimiz kaç yaşından kendisine fiilen peygamberlik geldi?
40 yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
23 sene peygamberlik.
Fani hayatı kaç yaşında sona?
63 yaşındayken sona erdi.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardı?
4 kızı vardır. 1 Zeynep, 2 Reki, 3 Ümmü Gülsüm, 4 Fatma radıyallahu anh Hazretleridir.
Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu?
3 oğlu doğdu. 1 Kasım, 2 Abdullah, diğer de Tayyip, 3 İbrahim radıyallahu anh Hazretleridir.
Kasım, Ezvacı Tahirat yani Peygamber Efendimiz mübarek hanımları sayar mısın?
Sayarım: 1 Hazreti Hatice, 2 Hazreti Sevde, 3 Hazreti Ayşe, 4 Hazreti Hafsa, 5 Hazreti Zeynep binti Huzeyme, 6 Hazreti Ümmü Seleme, 7 Hazreti Zeynep binti Çağış, 8 Hazreti Ümmü Cüveyriye, 9 Hazreti Ümmü Habibe, 10 Hazreti Safiye, 11 Hazreti Maymune, 12 Hazreti Mara radıyallahu anh'dır.
Cüveyriye,
Validem Hazreti Hatice, validemiz bunlardan Hazreti Hatice Peygamberimizin ilk sevgilisidir. 15 yaş büyük, Peygamberimizden 15 yaş büyük olup 25 sene sürmüştür.
25 sene beraber hayat sürmüştür.
Hayat sürmüştür.
Peygamber Efendimizin 53 yaşından sonra çok evlen sebep ve hikmetlerden bazıları sayar mısın?
Sayın hocam, Peygamberimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınlar hükümleri kadınlar vasıtasıyla yaymak, bazen serafetten kurtarmak, bazen iffet ve namuslarını korumak için onlarla evlenmiştir. Asıl gaye ve hikmet kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymak.
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslamiyet'i yaymak. Peygamber Efendimiz en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme'dir.
Seleme. Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimizin kaç torunu vardı?
<coughs>
Peygamber Efendimiz kaç torunu vardır?
Kaç tane?
En faziletli torunları.
Ha, en faziletli torunları, En faziletli torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'dır.
En faziletli. Hasan. Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali, Hazreti Fatma radıyallahu anh'dır.
Mezhep nedir?
Mezhep kitap, sünnet, icma, ümmete uygulanan içtihattır.
Sünnet. İtikatta kimin mezhebindesin?
İtikatta ehli sünnet cemaat Mezhebinin yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiram tabi'nin mezhebindenim.
Ehli sünnet vel cemaat. Tabi'in. Rıdvanullahi Teala aleyhi cümlesine. Amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Hanefi imanı Hazreti Numan bin Sabit'in mezhebidir. Şafii imanı Muhammed bin İdris Eşşafi'nin mezhebidir. Maliki imanı Malik bin Enes'in mezhebidir. Hanbeli imanı Ahmet bin Hanbel'in mezhebidir.
İmam.
İmamı Hanbel'in mezhebidir.
Ahmet bin Hanbel Bu
dört mezhep haktır ve doğrudur.
Amelde kimin mezhebindesin?
İmanı Muhammed, İmanı Muhammed bin İdris Eşşafi'nin mezhebindenim.
İmam-ı Muhammed. İslam nedir?
İslam Allah-u Teala'nın Emrettikleri ve Yapmak ve niyetlerini terk etmek.
Emrettikleri. Yapmak. Nehyettiklerini İman nedir?
Nihayetlerini terk etmektir. İman Allah-u Teala'nın Peygamber
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği akaid ve amellerin
akid ve amel, akid dil ve akaid ve amellerin tamamını dil ve ikrar Etmektir.
dil ile, kalp ile tasdik etmek. Ümmet nedir?
Ümmet peygambere tabi olan Cemaattir.
Peygamberlere cemaat. İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kadere hayır şerri Allah-u Teala'nın yaratmasıyla olduğuna inanmak.
Allah'a nasıl iman etti?
Allah-u Teala ay, alim, kadir, sami, basir, mütekellim, muriddir. O sekiz sıfat sıfatı sübiyeti. Allah-u Teala'nın sıfatları ezeli ve ebedidir. Allah-u Teala'nın güzel isimleri vardır. Allah-u Teala acizlikten, değişiklikten,
suret ve şekilden münezzehtir.
Münezzehtir. Şerik ortağı yoktur.
Peki meleklere nasıl iman etti?
Melekler latif varlıklardır. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Meleklerde erkeklik, dişilik yoktur. Emroldukları şey Allah-u Teala'ya isyan etmezler, emrolduklarını yaparlar.
Aferin. Diğer suale geçersek dört büyük melek hangileridir ve vazifeleri neler?
Cebrail vahiy emenidir. Mekail rızıklarla vazifelidir. İsrafil sure üflemekle vazifelidir. Ölüm
Meleği, Azrail,
meleği Azrail ruhları kabız etmekle vazifelidir.
Kabz etmekle vazife.
Kabz etmekle vazifelidir.
Kitaplara nasıl iman etti?
Kitaplar Cenab-ı Hak kelamı kadim
Allahu Teala'nın kelamı kadim, kadimini Cebrail aleyhisselam vasıtası ile vahyederek yeryüzündeki peygamberlerin kalplerine
vahyederek ve aleyhisselam kalbine indirilmiştir. O kitaplarda kullarına dünya ve ahiret faydalı olan şeyleri emredip şeyleri Yasaklamıştır.
zararlı olanı yasaklamış. Aferin. Dört büyük kitap hangileri ve hangi peygamberlere inmiştir?
Tevrat Musa Aleyhisselam, Zabur Davud Aleyhisselam, İncil İsa Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirilmiştir.
Evet. Suhuf ne demektir? Kaç tanedir ve kimlere verilmiştir?
Suhuf,
Cenab-ı Hak dört kitaptan başka.
Dört kitaptan başka Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bazı peygamberlere gönderildi.
bazı peygamberlere,
Suhuf denir.
Sahifelere suhuf denir.
Sayfelere suhuf denir ki Suhuf denir ki 100 tanedir.
Evet. Adem Aleyhisselam.
Adem Aleyhisselam'a 10, Şit Aleyhisselam'a 30, 50,
Şit 50. İdris Aleyhisselam.
İdris Aleyhisselam'a 10, 30, Şit Aleyhisselam ise
30, Yok, İbrahim Aleyhisselam'a 10.
İbrahim Aleyhisselam ise 10 suhuf verilmiştir.
Suhuf Peygamberlerine nasıl iman ettin?
Peygamberler
Yeryüzünde Allahu Teala'nın halifeleri olup Günah işlemezler.
masumdurlar. Meleklerden üstündür.
Allahu Teala'nın emirlerini, nehirlerini, hikmetlerini gizlemeyip
emirlerini, gizlemeyip tebliğ etmişlerdir.
Peygamberlerin ilki
Peygamberlerin ilki Hazreti Adem Aleyhisselam sonuncusu Hazreti Muhammed
ve sonuncusu da Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin sayısı kaçtır?
25'tir.
Sayar mısın?
Sayarım.
Say bakalım.
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman,
Hud, Yunus, İlyas,
İlyas, Elyas, Zülküf, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed
Zekeriya, Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ahiret gününe nasıl iman ettin?
ve sellem'dir. İnsan öldüğü zaman Münker Nekir isimli iki melek gelir ve şu soruyu sorarlar.
Evet.
Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Kıblen neresidir?
Evet.
Eğer insanın ruhu
İman ile çıkmışsa
Rabbim Allahu Teala, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa
sallallahu aleyhi ve
sellem, dinim İslam, kıblam Kabe
Kabe muazzamadır diye
muazzamdır cevap verir ise
kabri kıyamete kadar
kabri kıyamete kadar cennetten bir bahçe olur. Eğer kafir ve münafık ise cevap veremez ve
kabri kıyamete
kadar cehennemden bir çukur olur.
Ateş çukuru olur.
Ateş çukuru olur. Bütün
mahlukat öldükten sonra
Allah-u Teala
onları kıyamet günü tekrar diriltir ve hep birlikte mahşerde toplar. Sonra
amel defteri tartılır.
Müminlere sağ taraftan, kafirlere ve münafıklara son taraftan Sonra bütün insanların
Müminler sağ taraftan, verilir. ve cinlerin amelleri tartılır.
Sevabı ağır
gelenler ebediyen cennet ve cennet ve nimetlerin içinde kalır.
cennete girer, Ebediyen cennet nimetlerin içinde kalır. Günahı ağır gelenler de
eğer kafir ise Ebediyen cehennemde kalır.
Ebediyen, Cehenneme girer.
Cehenneme girer.
Kafir değilse, günahların cezasını çektikten sonra
Kafir değilse cezasını cehenneme girer.
Cennete giren kimse
Cennete giren kimse bir daha oradan çıkmaz.
Çünkü dünya fani, Ahiret Cennet ve cehennem Kadere hayır ve şerrin Allahu Teala'dan olduğuna nasıl iman ettin?
Dünya fanidir. Ahiret bakidir. ebedidir. Allah,
Bütün insanların söz. Ezberlemedin mi bunu?
Evet hocam.
Ama yine de.